kırk üç yaşındaki Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlu Osman'dan üç gündür haber yok. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaşayan anne oğul en son ilçeye bağlı Köseali köyünde görüldü. Jandarma, AFAD ve UMKE ekipleri bölgelere didik didik arama yapıyor. Şu ana kadar herhangi bir ize de rastlanabilmiş değil. A T V Haber de bölgedeydi bugün. Arama çalışmalarını takip etti arkadaşlarımız.
Sesimi duyan var mı?
Tarih iki Kasım Pazar. Güvenlik kamerasının saati ise on yedi onu gösteriyor. Sırt çantalı bir kadın ve yanında bir çocuk giriyor birkaç saniyeliğine kadraja. İşte bu görüntülerden sonra bir daha onlardan haber alınamadı.
Bu yolu sordu, nereye gidiyor? Be, şeye mi gidiyordu? Bozkurt'a mı dedi. Yok dedim. Bozkurt'a gitmez orası dedim. Sakın gitme dedim.
Yanına beş yaşındaki oğlu Osman Helvacı'yı alan anne Huriye Helvacı öğle saatlerinde evden ayrıldı.
İşte bu kameralar kaydetti Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın son görüldükleri yerdeki görüntülerini. Anne oğul tam bu noktadan geçtiler. Buradaki çeşmede de su içtiler.
Nasıl gideceksin şimdi dedim. Yürüyerek dedi. Sonra bir dakika geçti aradan. Araba var yukarıda dedi. Ben de biz de bir şey demedik, bir daha gitti.
Anne oğul bu yoldan yürümeye devam etti. Bir daha da onları gören olmadı.
Biz de dolaşıyoruz. Hiçbir ize rastlamadık.
Anne ve oğlu geç saatlere kadar eve dönmeyince aile polise gitti.
Bir gibi evden çıkmış gitmiş. En son burada hocanın hanımı görmüş. Hiçbir ize, ize rastlamadık. Nereye gidiyorsun falan diye sormuşlar. Ee, yukarıda bir araba beni bekliyor demiş. Ondan da ses yok.
Telefon sinyaline göre dün akşam saat altı civarı falan sinyal alınmış.
Anne oğula ulaşılamayınca arama çalışması başlatıldı. Huriye Helvacı'nın telefonundan en son sinyal alınan bölge ilçeye yaklaşık yirmi kilometre uzaklıktaki Köseali köyü civarıydı. Aramalar o bölgede yoğunlaştı.
Ekipler bölgeyi didik didik arıyor. Arama kurtarma köpeği Piton da iş başında. O da şimdi dereye inecek ve ormanlık alanda Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ı arayacak.
Bölgedeki on iki köy ve çevresi didik didik aranıyor. Ancak şu ana kadar anne ve oğluna dair hiçbir ize rastlanmadı. Arama çalışmalarına A T V Haber'de katıldı.
Biz de şimdi ekiplerle beraber aşağı inmeye çalışıyoruz ama arazi koşulları gerçekten çok zor. Dere yatağına ineceğiz. Dere yatağında J A K ekipleri arama çalışması yapacak.
Sesimi duyan var mı?
Bölgede mantar toplama zamanı. Huriye Helvacı'nın da oğluyla beraber mantar toplamaya gittiği ormanda kaybolmuş olabileceği de değerlendiriliyor.
Mantara çıktı diye bilgi aldık. Ama tabii tahminlerimize göre öyle bir şey yok.
Bakıyoruz da yok yani. Belki denk gelir arabayla görürüz filan ama yok yani. Allah yardımcısı olsun.
Yürüyerek beş yaşındaki çocuklar geleceğini tahmin etmiyorum.
Mümkün değil, yola gelemez. on altı kilometre burası.
Ekipler bölgede termal kameralı gece görüşlü dronlar da uçuruyorlar. Huriye Helvacı ve oğlu Osman Helvacı'yı bulabilmek için.
Bütün ekip sahada zaten, herkes arayış içerisinde. İnşallah hayırlısıyla ve sağlıklı bir şekilde çıkarlar yani.
Sesimi duyan var mı?